Yine bir video, yine bir görünüş. Uygar Aslan kanalında bayağıdır bir şey gelmiyor zaten. Minecraft videosu. 7 gün önce çektim ben sanki Minecraft videosunu. Böyle seyredeyim bakayım. Nisan. Sonra bir şey dikkatimi çekti. 20 Nisan'da başka bir kulaklık kullanıyorum. 20 Nisan geçince farklı bir kulaklık tabii. Ama burada kulaklık yok. Onu fark ettim. Neyse. Zaten önceki videoda baktım kanallarıma. Şimdi şuraya arkadaşımın kanalına bakalım. Bugün de arkadaşımın kanalına bakmak istiyorum. Miraç. Miraç. Ç nerede? Ç yok. Adamlar Ç tuşunu koymamış ha. Miraç. Hakan. Aa. Çekir çıktı. Abone olalım. Trip attığımda sakın küstüm sanma. Çünkü ben sadece sevdiklerime trip atarım. Azıcık değişikmiş. Miraç'a göre daha video var mı? Birazcık daha
Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına.
Azıcık daha katlanabilirsin.
Bebeğim gerçek. Var yok her şey. Evet bu her şey. Güzel her şey. Yaşıyorum yarınlar yokmuşçasına. Yeni günü veriyorum hep başkasına.
Neyse biz Miraç Akatçı geldik. Maç seri, evet. Bu mahalle maçı videolarımız var. Lan bu böyle video çeker miydi? Sen bir daha bakmam lazım acilen. Kalkıp yüklemem lazım ama.
Şöyle bir kanalıma bakalım. Evet. Şimdi başlayalım. Abubakar Shorts'u en son shorts'u. Şu shorts'u gerçekten Abubakar çekmiş. Evet, Abubakar. Kendisi Beşiktaşlıdır. Burada bu videolara bakmak istiyorsanız zaten bu kanalı biliyorsunuz. Ya Abdullah Uygar Aslan kanalı var. Pardon, Uygar Aslan yazsanız bile Arda Milli Takım fotoğrafı çıkarsa o da benim kanalım. Bir de Miraç Hakan Çakır. Buna bakacaksınız. O da böyle normal formalı. Çimen olan arkasında. Bir de şapka var üstünde. O kanala girin. O kanalda benim bakarsınız. Bir 5 numara Muçi. Benim Beşiktaş şu Muçi. Muçi mu? 5 numara. Emirhan Topçu ya. Emirhan Topçu. Topçu da hiç yapılmaz.
Pode sentar, pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar.
Bunları hiç sevmiyorum.
Pode, pode sentar, pode.
Bunu sevmiyorum. Biz çok telefon oynuyorum. Ders çalışmam lazım. Ders olacağım baba. Relax. Relax ol abi, siz de relax olun.
Allah şükür çıkabildik ama yani.
Allah şükür.
Ona da şükür, Allah şükür çıkabildik.
Do, re, no, Patraka, Jackie, Jackie. Chicken Jackie. Kötü oldu. Evet, Elis. Bir dakika dur. Kötü oldu. Elis kötü oldu yazıyor. O geçiş biraz kötü olmuş. Evet ya. Normal geçmiş yani.
Koşup geri dönmemize
Öyle dönem tanesi.
değmesin ellerimiz, buluşmasın
En güzel evet. En güzellerinden bir tanesi.
Erir gideriz, unutulur yeminler. Koşup
Lionel Messi. Messi'ye eklemişler. Ronaldo çocuk ama şöyle yapsın yani. Şimdi saygı duyuyorum yani. Herkes Ronaldo'lar bile üstüne. Ronaldo olarak Icardi gelsin. Fenerbahçe'de ya. Quaresma, Rafa bu Quaresma. Şimdi Porto'da ama. Biraz çok yetenekli bir çocuk. Osimhen.
Ali abi, babam mı benim? Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Tosun'un Fenerbahçe gelmesi bence çok kötü oldu. Neyse.
Arkadaşlar, herkese merhaba.
Bu video daha çok kısa oldu. Görüşürüz. Ama şimdi daha çok uzun ya.
Karşısında
Çocuğun kaç videosu var?
Sıyrıldı.
Eve gidiyorum. Şöyle büyük, biri küçük, iki ekmeği aldım. Neyse olsun, sıkıntı yok. Arkadaşlar, çocuğun 439 videosu var. Hepsine bakarsam yani. Aa, şaşırtır hep zaten. Her ihtimal. Evet, yine bir şeyimiz. Daha çok kalabalık.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte mahalle maçı 5. bölüm. Ben niye gözükmüyorum? Mahalle maçı 5. bölüm. Bugün aramızda 4 senedir olan kişiler var. 4, 5, 6, 7, 9, 6 senedir, 6 senedir olan zaten. Biz 6 senedir böylecek arkadaşız. Yeni top almaya gittiler diğerleri. Burada da Emir görmemişsiniz. Gözlerini çıkan top gelir. İşte arkadaşlar, bunlar ikizler. Evet. Emir sarhoş. Böyle dağda öyle. Hadi benim gibi. Bakın onda biter.
Bitmez onunla bitmez. Var mı onunla bitmez.
Buradan buraya başla. Kaybedene yüzüne top yiyor.
Uuu.
Al zaman. Başladı. Bu anladın sen, gel.
Taktik size.
Sen biliyorsun zaten ya.
Anladın sen. Dur. Taktiği buldum.
Haydi arkadaşlar, görüşürüz. Emir, sen gider misin ya? Gel gel bak.
Neyse. Neyse, boş ver, şimdi bu videomuz bu kadar da. Herkesin kanalına baktım birazcık. Neyse, görüşürüz.